Gregor Samsa bir sabah tedirgin düşlerden uyandığında kendini yatağında devasa bir böceğe dönüşmüş buldu. Franz Kafka'nın Dönüşümü bu cümleyle kazınır akıllara. İşte bugün senin için bu kült eseri masaya yatırıyoruz. Elimizde neler var? Kafka'nın hayatından kesitler, eserin varoluşçu analizleri, farklı eleştiriler, blog yazıları, bayağı bir malzeme topladık. Amacımız ne peki? Bu kısacık ama sarsıcı hikayenin özünü yakalamak, yani Kafka'nın kendi hayatıyla nasıl kesiştiğini görmek ve neden 100 yıl sonra bile bizi hala etkilediğini anlamak. Hadi o zaman bu derinlemesine incelemeye başlayalım. Şimdi Gregor dev bir böceğe dönüşüyor ama ilk aklına gelen şey o inanılmaz dönüşüm değil de işe geç kalacak olması.
Evet, bu çok çarpıcı bir detay aslında.
Neden peki? Çünkü bütün aile ona bakıyor, babasının işleri batmış, annesi hasta, kız kardeşi Grete de çalışamayacak kadar genç görülüyor.
İşte bu ilk tepki bile Gregor'un dönüşüm öncesindeki hayatının nasıl olduğunu gösteriyor. Ne kadar kendine ait olmayan, hep başkaları için yaşanan bir hayat.
Sorumluluk odaklı yani.
Aynen öyle. Kendi istekleri yok, sadece ailenin beklentileri var. Otantik olmayan bir varoluş. Tam da varoluşçuların bahsettiği türden.
Bir de şu isim meselesi var ilginç. Dönüşüm mü, değişim mi? Almancası Die Verwandlung.
Evet, bazı eleştirmenler, mesela Heinz Pulitzer ya da bizdeki çevirmeni Kamran Şipal, değişim daha doğru olurdu diyor.
Neden ki? Fark ne?
Şöyle ki, asıl vurgu Gregor'un fiziksel başkalaşmasından çok ailenin ona karşı tavrındaki o keskin değişim olmalı diyorlar.
Anladım.
Başta bir endişe var gibi, hani bir şefkat göstermeye çalışıyorlar ama çok hızlı bir şekilde tiksintiye dönüyor bu. İhmal başlıyor, Gregor bir yük haline geliyor.
Durumun trajedisini belki de en iyi özetleyen şey, o insaniyet kırıntılarının bencillik ve gündelik hayatın zorlukları karşısında nasıl hemen yok olabildiğini gösteriyor.
Odası bile depoya dönüşüyor, değil mi? Çürümüş yiyecekler falan.
Aynen, başta hoşuna giden o çürümüş artıkları bile sonra unutuyorlar. Babanın fırlattığı elma var bir de, o yara iltihaplanıyor ve sonuna hazırlıyor adeta.
Aile de ondan kurtulunca bir rahatlıyor sanki.
Evet, yeni bir hayata başlıyorlar gibi bir hava var sonunda.
Peki şu varoluşçu temalara gelirsek, Dergi Park'taki analizden bahsetmiştik. Orada ne gibi kavramlar öne çıkıyor?
O makale ilginç bir noktaya değiniyor. Gregor'un o yabancılaşma, anlamsızlık hissi aslında dönüşümle başlamıyor.
Öyle mi?
Evet, o ruhsuz pazarlamacılık işinde zaten varmış bu hisler.
Dönüşüm sadece bunu fizikselleştiriyor, görünür kılıyor.
Yani içsel bir durumun dışa vurumu gibi.
Tam olarak kavramlara bakarsak yabancılaşma çok net. Kendi bedenine, işine, ailesine. Sonra anlamsızlık, çünkü hayatını tek anlamı çalışmakken çalışamayınca bir boşluğa düşüyor.
Özgürlük ve sorumluluk da var sanırım.
Var tabii. Başkaları için yaşarken özgür değil ama dönüştükten sonra bile aileyi düşünüyor. Bir de sürekli bir kaygı hali. İşini kaybetme korkusu, ailenin durumu. Varoluşçu felsefenin temel taşları bunlar.
Bu temaları düşününce ister istemez Kafka'nın kendi hayatı geliyor akla. O bağlantı ne kadar güçlü?
Çok, çok güçlü. Özellikle baba figürü. Kafka'nın kendi babası Hermann'la olan o ezici mesafeli ilişkisi eserlerine çok yansımış.
Babaya mektupta anlatıyor zaten bunu.
Evet, orada çok net görülüyor babasının gözünde kendini değersiz, bir haşere gibi görmesi. Gregor Samsa'da vücut buluyor adeta bu his.
O sıkışmışlık hissi de mi kendi hayatından?
Muhtemelen. Gençliğinde babasının dükkanı ile evleri aynı binadaymış. O kapana kısılmışlık, özel alan bulamama hali. Bir de Max Brod'dan eserlerini yakmasını istemesi var tabii. Belki de bu içsel çatışmaların, o kasvetin bir yansımasıydı bu istek.
Peki gelelim bugüne, 100 yılı aşkın süre geçti. Dönüşüm neden hala etkili sence?
Çünkü modern insanın temel dertlerini anlatıyor. Büyük şehirlerdeki o yalnızlık, bürokrasinin boğuculuğu, aile içinde bile yaşanan yabancılaşma. Çok güçlü bir alegori.
Kafkaesk diye bir kelime bile girdi dilimize.
Aynen, absürt, bunaltıcı durumlar için kullanıyoruz. Garcia Marquez gibi büyük yazarları bile derinden etkilemiş. Bir de farklı yorumlara çok açık. Kimine göre başyapıt, kimine göre fazla karamsar.
Bloglardaki farklı yorumlardan bahsetmiştik, evet.
Hatta şey bile var. Psikolojik danışmanlıkta biblioterapi denen yöntemde kullanıldığı oluyor yani terapi aracı olarak ama tabii sonu nedeniyle dikkatli olmak lazım.
Sonuç olarak Kafka seni şu soruyla baş başa bırakıyor gibi. Değerin başkaları için ne kadar işe yarar olduğunla mı ilgili? Peki o işlevsellik bitince ne oluyor sana? Kimliğine, değerine?
Kesinlikle. Modern dünyada aidiyet, birey olma ve yabancılaşma üzerine düşünmek için hala çok sarsıcı bir metin.